Dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3 eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na seslenerek kayyum iddiasından, mutlak butlan iddiasından, yani partiye yeniden genel başkan olma sevdasından vazgeçmesi gerektiğini belirten, partide bütünleşmeyi sağlaması gerektiğini belirten bir bildiri yayınladılar. Özgür Özel'in yanında yer aldıklarını duyurdular. Bugün ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin efsanevi belediye başkanlarından, Eskişehir'i yıllarca yönetmiş olan sosyal demokrat gerçek dedemiz Yılmaz Büyükerşen Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef alan bir açıklama yaptı. Açıklamasında şunları söylüyor. Son CHP kurultayına kadarki hizmetleri dolayısıyla kendisine vefa duygularıyla dolu hislere sahip olduğumuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun son günlerdeki tutumu, kendisinin siyasi hırslarının maalesef aklının çok üstünde olduğu gerçeğini çok da geç olsa da ortaya koymuştur. Bu gerçek Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ruhuna ve prensiplerine tamamen aykırıdır. Esefle kınıyorum. Yılmaz Başkanımızın bilmediği bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu dönemindeki CHP Atatürk'ün kurmuş olduğu CHP değildi. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin DNA'sıyla oynamış bir isimdir. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden ulusalcıları temizlemiş bir isimdir. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki Muharrem İnce gibi gerçek Atatürkçüleri yıpratmış bir isimdir. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeni CHP, YCHP demiş bir isimdir. Ve kendisi merhum Başbakan Bülent Ecevit tarafından Demokratik Sol Parti'den milletvekili adayı gösterilmeyince Cumhuriyet Halk Partisi'ne sonradan katılmış bir isimdir. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin dinamiklerini de bilmemektedir. Çevresindeki kişiler kendisini yanlış yönlendirmektedir. Dolayısıyla bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni format ayarlarına geri döndüren Özgür Özel'le de bu yüzden uğraşmaktadır.